Arkadaşlar merhaba. Filemaker uygulamalı eğitim serimize devam ediyoruz. Burada düzenlememiz az kaldı cariler. Hemen şuraya kaç tane kaydımız kaldı onları falan bir gösterelim. Uygulamamızda olduğu gibi şunları orada gösterelim. Evet. Şöyle kopyalayalım isterseniz. Kopyaladık. Yazılımımıza taşıyalım. Şuraya taşıyalım arkadaşlar. Evet. Şimdi adım adım anlatalım arkadaşlar. Şunları nereden bulduk? Record number ve total record number. Yani şuradaki özelliği kontrol layout'tan çıkarsak kontrol F A Y S dediğimizde bakın üç nokta bir diyor. Şurada da üç nokta bir diyor. Yani üç kaydın birincisini gösteriyorum diyor. Bir adet kayıt bulundu diyor. Bunun aynısını yapacağız arkadaşlar. Burada insert kısmımızda total record number'ı koyduk. Araya evet dediğimiz gibi bir slash koyuyoruz. Sonra yine insert kısmından şuradan other sembollere gelip total record'u bulalım arkadaşlar. Burada bir sürü şey var. Hazır kullanacağımız unsur var. Evet, şunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Altına da şuraya da şey yazabiliriz. Hemen akabine toplam diyelim. Bakın hemen layout'tan çıkalım. Gördüğünüz gibi üç nokta bir toplam. Peki hemen altına found record'umuzu koyalım. Insert. Evet, odur diyoruz. Found F'ye gelelim arkadaşlar. Found record dediğimizde bu da bulunan kayıt sayısı. Evet, adet kayıt bulundu diyoruz. Kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Şunları da silelim. Şuraya koyalım şunların üstüne. Evet. Şunları şöyle alalım.
Şöyle üçünü de ortada birleştirelim. Yazı karakterlerini de ortada birleştirdiğimizde üçü de üst üste gelmiş olacak arkadaşlar. Şunların bir yere kaçmasını engellemek için de <clears throat> bulunduğu yerde kalsınlar arkadaşlar. Hepsini alalım. Şunları gruplayalım isterseniz arkadaşlar. Grupladık. Tek bir nesne gibi hareket etsinler. Tekrar seçip hepsini yan yana gruplayalım. Evet. Gördüğünüz gibi artık şeylerimiz hazır. Buradan bul dediğimizde A, Y, S'yi bulsun. Yeni istek diyelim. Bir de bunları bize bulsun. İki tane buldu. Evet. A Y S birinci kaydımız. İkinci kaydımız da bu. Peki. <clears throat> Şimdi devam edelim. Ana kaydımızda doküman ekleme gibi bir yerimiz var bizim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya ekle dediğimizde evet herhangi bir kayıt ekleyebiliriz buraya. İstediğimiz kadar kayıt buraya ekleyebiliriz. Bunun aynısını burada yapalım arkadaşlar. Biraz daha detaylı hale gelmeye başladı uygulamamız. Bunun için cari detay ya da dokümanlar diye bir database daha oluşturacağım. Manage database dedik. Evet, geldik tabloya. Dokümanlar, dokümanlar. Bunların ne işimize yarıyor? Dokümanlar diyelim. Create. Evet, field özelliğine gelelim. Delete dedik. Burada dokümanın I D'sini alacağım arkadaşlar. Size şöyle bir şey daha göstereyim. Cariye geldim. Cari I D aldım, kopyaladım. Copy dedim. Buraya gelip paste ettiğimde yapıştırabilirim. Bu copy paste olayı dediğim gibi şu Advanced Tool'da açık gelir. O olmasa gelmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Advanced Tool'u açmamız gerekiyor. Cari I D aldık. Buraya kopyaladık ama bunun bir sürü özelliği var. Auto increment olmayacak. Evet, storage özelliğinde başka bir şey var mı? Validation özelliği, not empty, unique. Bunları kaldırabiliriz. Evet. Bunu böyle yaptığımız gibi de buradan da oluşturabilirdik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir de bizim dokümanlar tutacağımız doküman dediğimiz bir de konteyner alanına ihtiyacımız var. Create diyoruz.
Şimdi burada carilerdeki dokümanları cari I D'si ile ilişkilendirerek tutacağız. Araçların dokümanlarını araç I D'yle tutacağız. Şoförler dediğimiz şoför I D'siyle, proje dediğimiz proje I D'siyle ilgili dokümanları tutacağız. Burada yapmamız gereken unsurlardan bir tanesi şu arkadaşlar. Cari I D'mize geldik. Ben buradan dokümanları alıyorum. Kontrol D diyorum arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Burada bulmada kolaylık olması için isim sırasıyla ilgili ca, car diyorum arkadaşlar. Cari dokümanlar. Okey dedik. Cari I D ile cari I D eşitledim. Basit bir ilişki olmayacak. Diyorum ki carilerden bir doküman eklediğimde <clears throat> portale dokümanlar tablosuna da ekle bunu. Eğer carilerdeki cariyi sildiysem cari ile ilgili dokümanları da dokümanlar tablosundan sil demek. Bu ikisi. Bunu unutmamak lazım. Şurada sort diyoruz. Bu dokümanı portalde gösterirken istediğimiz şekilde sorgulamamızı sağlıyor. Mesela şunu diyebiliriz. En son eklenen en üste gelsin veya tarihi yeni olan en üste çıksın gibi sıralama belirtebiliriz. Okey dedik. Bu ilişkimizi kurduk. Okey diyelim. Şimdi şuraya bir tane portal alacağız arkadaşlar. Yine layout'umuza girdik. Bakın. Portalimizi aldık. Şuraya oluşturalım isterseniz şöyle. Artık bakın gördüğünüz gibi dokümanlar geldi. Artık bunu sort özelliğini kullanabiliriz. Filtre özelliğini kullanabiliriz. Mesela aktif pasif diye dediğimizde aktiflerin pasiflerin şeylerini göstermesin diyebiliriz. Dokümanlarını göstermesin diyebiliriz. Scroll all dedik. Şimdi herhangi basit bir ilişki kuracağım. Use alternate row dedik. Hatta bunu demeyelim burada. OK dedik. yirmi sekiz tane değil de arkadaşlar bu üç tane olsun. Ben sadece dokümanları istiyorum burada. Cari I D'sini istemiyorum. Evet, bunları biraz büyütelim arkadaşlar. Şöyle üç tane doküman buraya ekledik arkadaşlar. Şunu biraz yukarı alalım. <clears throat> Şuraya dediğimiz gibi aç ee, diyelim. Aç, sil. Hatta şunları olduğu gibi alalım. Aç, sil, ekle. Evet.
Ekle. Altta birleştirelim. Ortasını evet açalım. Bunları renklerini mavi yapalım. Şuraya koyalım arkadaşlar. Şöyle kalsın. Evet. Dediğimiz gibi aç yükle. Şunun bir de özelliğini Portal Row'a geliyorum. Evet, içi beyaz dedik. Ee, solid dedik. Bir dedik. Siyah olsun. Ve bakalım. Evet, şu anda gözüküyor. Bir tane resim ekleyelim buraya arkadaşlar. Ekle dediğimizde bakalım uygulamamızda ne yapmışız. Şuradan gelip bir yandan da uygulamayı incelemeyi size öğretiyoruz arkadaşlar. Doküman ekle diye bir şeyimiz var. Scriptimiz varmış. İçerisine bir bakalım. Evet. Go to dokümanlar insert file gibi bir özellik kullanmışız. Bakalım çalışıyor mu? Üçüncüsüne gelelim. Ekle diyelim. Evet. Buraya ekletti. Bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Dokümanın yine datadan gördüğünüz gibi. Evet. P D F, M P üç, JPEG, P D F. Evet. Bunu P D F olursa P D F olarak tanımlarsanız P D F otomatik olarak gösterir arkadaşlar. Ekle diyelim. Otomatik olarak göstermesi gerekiyordu ama evet. Dokümanı ekledi. <clears throat> Şimdi gelelim teker teker yazalım arkadaşlar. Geliyoruz yine dokümanlara, field'ımıza, buraya. Yeni bir field diyoruz. sıfır bir sıfır iki script doküman ekleme diyelim. <clears throat> Evet. Ee, insert insert from file. Insert picture var mı?
Insert picture. Evet. Store on reference dersek sadece referansını tut. Ama store on reference demezsek komple alıp veri tabanına kaydeder onu. Biz şu anda veri tabanına alsın diyoruz. Evet, buradan e, şeyi nereden alacağız? Herhangi bir yerden almayacağız. Şuradan şeyi bakalım çalışıyor mu? Evet, geldik. Şey demedik çünkü dokümanlara git demedik. Insert doküman ekle. Scriptimizi bağlıyoruz. OK dedik. Ekle dedik. Nereye ekleyeceğimizi çalış bilmediği için çalışmadı arkadaşlar. Başına şey de koymamız lazım. Go to record özelliğimizi koymamız gerekiyor. Şuraya go to pardon go to field diyelim. Evet. Hangisine gidecek? Cari dokümanlardan dokümana gidecek. İlişkili kayda gidecek arkadaşlar bakın. Dokümanların üzerinde, carilerin üzerinde bir doküman ekleme alanımız yok. İlişki kurduğumuz, dokümanlar da değil, ilişki kurduğumuz. Yani şöyle diyelim. Şuradaki dokümanlar, portalin üzerindeki dokümanlara gidecek. Doküman ekleyecek. OK dedik. Save diyelim. Şimdi ekle diyelim. Evet, geldi. Ekle dedik. Ekledik. Şimdi sil dediğimizde hemen sili de yapalım arkadaşlar. Gelelim şuraya. Şunu şuradan duplicate diyebiliriz arkadaşlar. Doküman sil. Evet arkadaşlar. Go to field bu dedik. Şuradan bunu sildik. Burada e, evet dokümanlar geldik buraya. Go to field dedik. Ee, şunu diyebiliriz. Delete portal row. Evet. Off diyelim. Bunu dememize de gerek yok. Delete portal row o kayıtta, o portaldaki resmi silecek. Save diyelim. Eğer bir uyarı vermek istiyorsak şunu da yapabiliriz. Show custom dialog. Silmeden önce bize uyarı versin. Uyarı.
Bu dokümanı silmek istediğinizden emin misiniz dedik. Silmek istediğinizden emin misiniz dedik. İptal diyelim. Sil diyelim. İki tane seçenek sundu bize. Bunları biliyoruz zaten arkadaşlar. If get last message choice diyoruz. Bunu da biliyorsunuz. Eşittir bir ise, yani sunduğu seçeneğin e, sil ise, biri sili seçersek dokümanı silsin. Silme dersek, iptal dersek herhangi bir şey yapmayacak arkadaşlar. Yani sile benzer, şu genelde yaptığımız sile benzer bir mantık portal içinde kullandık. Save dedik. Evet. Gelelim sile de onu bağlayalım arkadaşlar. Buton setup'ına geldik. Script'ine geldik. Sili bağladık arkadaşlar. Şunu da change diyelim. Sil dersek artık, iptal dersek bir şey yapmaz. Sil dersek siler. Şimdi tekrar bir buton daha ekleyelim. Evet. Aynı şimdi ekleyelim. Şimdi aç dediğimizde atsın bunu. Şimdi öncelikli olarak aç biraz daha nitelikli bir script arkadaşlar. Şuraya geldik. Dokümanı bunu duplicate ettik. Ctrl D dedik. Ctrl D duplicate eder arkadaşlar. Doküman aç diyelim. Evet. Öncelikli olarak nereye açacağımızı belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nereye açacağız? Yine get, ben genelde şunu kullanıyorum. Set variable diyorum. Yine yolunu belirtiyoruz. Set variable. Temporary atsın. Yine bir isim verelim buna. Aç diyelim. Ya da şöyle diyelim. Siz buna aç diyebilirsiniz. Aç diyelim. Ya da Ali, Ahmet, Mehmet de diyebilirsiniz. Önemli olan bunun aklında ne tuttuğu. Buraya getirdik. Get desktop path demiyorum artık. Temporary path diyorum. Temporary path. Yani internet temporary'e atsın, sonra da silsin oradan. Temporary path ee, ve resmin ismi ne ise, resmin ismi, atadığımız resmin ismi ne ise onu da get attributed Container attributed. Container attributed. Evet. Get container field. Evet. Burası ne arkadaşlar? Yine cari dokümanlardaki dokümanın ismi ne ise dokümanın ismini file name diyorum arkadaşlar. File name yani dokümanın file name'ini al. Bu bir standart arkadaşlar. Yani get attributed'ı incelediğimizde göreceksiniz ki e, bu tür değerler var. File name dediğinizde file name'ini alır. Size dediğinizde size'ını alır gibi özellikleri var. Bunu yardım dosyasından inceleyebilirsiniz. İnternetten FileMaker Help dediğinizde Container Attribute'u göster e, istediğinizde arattırdığınızda bunun işlevlerinin birçok fonksiyonu var. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Şöyle tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi şuradan bakın buldum. Burada ben neyini istiyorum artık? File name, file name alır. M D beş dersen onun şifreli e, halini alır, hash'ini alır, storage type'ını alır, file size'ını alır gibi. Buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. OK dedik. Evet. Bunu da açtık, verdik. Sonra ex, export file content diyorum arkadaşlar. Off diyor. Off diyorum. Bir daha bana uyarı vermesin. Nereye açacağım diyor. Cari dokümanlardaki dokümanı aç diyorum. Nereye açayım diyor. Artık buradan aç diye oluşturduğumuz şeyi veriyoruz. Değişken adını veriyoruz ve otomatik resmi de atsın diyoruz. Okey. Save dedik. Şimdi bunu da doküman aç'a bağlayalım arkadaşlar ve uygulamamızı burada bitirelim. Doküman aç. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi açtı. Evet. Şurada şöyle bir scriptlerimizi de düzenleyelim arkadaşlar. ikiye birdi şu. Şu üç oldu. on değil de sıfır bire üç. sıfır bir üç. Evet. Doküman aç. sıfır bir nokta dört.
Nokta iki, evet. Evet, çıkarken save diyoruz. Save all diyoruz. Tamamını açtık. Uygulamamız bu. Bir sonraki uygulamada görüşmek ümidiyle.